İki, iki. Bana o yüzden Doğu nasıl yüzüyor bak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, otelimizin aquapark bölümündeyiz. Bugün size aquaparkta neler yaptığımızı göstereceğiz. Bakın şu an Doğu yüzüyor. Aquaparkımız böyle. Doğu şu an yüzüyor. Kaydıraktan kayıyor. Ayaz da kayıyor.
Ayaz gel.
Ayaz da şu an kaymış geliyor bakın. Doğu yüzmeyi öğreniyor. Değil mi anneciğim?
Ayaz da yüzmeyi bildi halde kolluk takıyor bir tane.
Ayaz.
Doğu. Ayaz burada.
Ayaz nerede? Ayaz arkadaşlar kolluk takıyor.
İki metrede yüzüyor. <laughs> Kol.
Çünkü sırf Doğu'ya inat olsun diye, bir de sevdiği karakter var diye onu aksesuar olarak kullanıyor. Hadi bakalım kay. Doğu sen de.
Bir.
Doğu atlıyor bir. Atla. Aferin. Hadi kay. Sen git kay, ben seni çekeceğim. Evet. Doğu hadi yüz. Vay vay, balık gibi yüzüyor, balık gibi. Balık gibi. Aferin, babası Doğu'ya yüzmeyi öğretiyor şu an. Şu an babası yüzmeyi öğretiyor. Evet.
İtfaiye helikopter.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi Doğu buraya kadar yüz.
Kaymaya gidiyoruz.
Hadi anneciğim. Aferin. Hadi gelin kayın. Doğu hadi gel abi babayla kay- kaymayacak mısın? Ama lütfen. Ama abi kaymaya gitti. Arkadaşlar şu an Ayaz kayacak, gelecek. Ayaz hala gelmiyor. Evet geliyor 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 geliyor. Wow. Geldi. Evet Doğu ile babası gidiyor. El salla Doğu. Doğu el salla. Doğu. El salla anneciğim. Hadi bakalım. Ayaz gel. Ayaz. Ayaz. Ayaz şokta galiba. Bizi duymuyor. Doğu ile babası gelecek şimdi. Ayaz. Ayaz. Gelsene. Ayaz. Gel. Hadi kay. Hadi. Babaanne kaymaya gitti. Hadi seni bekliyor.
Beni çektin mi?
Çektim, hadi yine çekeceğim.
Sen neredeydin?
He?
Sen neredeydin?
Hadi şimdi de kırmızıdan kay. Ben seni burada çekiyorum şurada, tamam mı? Hadi. Hadi baban git.
Ben kayacağım hep.
Lütfen kırmızıdan kay bu sefer. Ama şimşekten kayar sana lütfen. Arkadaşlar üzülüyor. Tamam tamam hadi.
Evet, babayla Doğu gelecek ama hala gelemediler. Sıra var galiba. Babayla Doğu şu maviden gelecek arkadaşlar. Çünkü Doğu babasıyla kucağında kaydığı için gelemiyor arkadaşlar. Sıra var galiba. Herkes geldi, onlar gelmedi. Herkes Herkes geldi, onlar gelmedi bir türlü. Evet, bir bebekle babası geldi ama yine onlar gelemedi. Yoksa ne oldu? Doğu orada bir kriz mi çıkarttı acaba? Ay, Ayaz geliyor. Evet. <laughs> Evet. Babayla Doğu gelemedi. Ayaz, babanla Doğu nerede? Aa, geldi. <laughs> Geldi, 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 geldi. Şampiyon geldi. Şampiyonlar geldi. Evet, hadi yine kaymaya, kaymaya.
Hadi bir daha kayalım.
Kaymaya, hadi bakalım, hadi. Haydi bakalım çocuklar, evet. Haydi bakalım. Hayır, kayım kaymaya. Hadi ben sizi çekeceğim kaymaya. Doğu nasıl koşuyor? Doğu, Doğu'ya bakın, Doğu'ya bakın. Nasıl kayacağım? <laughs> Hadi. Doğu nasıl koşuyordu? Doğu'ya bakın. Babası yetiş onlara sen. Yetiş, yetiş, yetiş. Haydi ben sizi çekeceğim, tamam mı? Hayır. Ay Doğu çıkamıyor ya. Hadi bakalım. Tam kendi çıksın daha iyi. Hadi. Hadi biz onları çekmeye gidelim. Evet, aquaparkımız. Herkes yüzüyor, herkes eğleniyor arkadaşlar. Ayaz geliyor mu acaba? Bakalım Ayaz geliyor mu? Ayaz gel Aa, Ayaz geliyor işte. Evet geldi. Geldi, geldi, geldi. Doğu geliyor mu acaba? Çok sıra var. Ayaz. Ayaz, sıra var mı? Sıra var mı annem? Ayaz orada arkadaşlar. Biz babasıyla Doğu'yu bekliyoruz ama.
Evet. Gelemiyor. Ay geliyorlar. Ay gel. <laughs> Ay şampiyonlar geldi ya. Şampiyonlar geldi, şampiyonlar. Şampiyon geldi. Şampiyon kaydırakçı geldi. Şampiyon.
Ha?
Şampiyon kaydırakçı geldi diyorum. Şampiyon. Şampiyon bir bak bakalım bana şampiyon.
Bir daha kayalım mı?
Şampiyon bir bak.
Özlem.
Şampiyon.
Ö kola içecek mi?
Ne?
Kola. Biz öbür tarafa geçiyoruz.
Bir tane, bir kere daha kayın, bir kere daha kayın hadi.
Bir daha kayalım sonra kola içelim. Bir bir. Sonra kapanacak.
Ama abi kayacak. Lütfen. Tamam o zaman Ayaz kay. O zaman Ayaz kaysın.
Ayaz kayası.
Tam kayacakmış evet, bir kere daha kayacakmış. Hadi bakalım, aferin şampiyon.
Tamam geliyorum. Bir açıyorum. Lan açıyorlar oğlum.
Haydi bakalım. Doğu koş, abiyi yakala.
Lan.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş yakala annem. Koş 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 koş. Nasıl da koşuyor. Şampiyon kaydırakçı. Haydi bakalım, evet hadi kayın. Haydi ben sizi çekeceğim oradan. Ayaz ne dedi duymadım. Bir şeyler dedi ama çok ses var. Evet. Aa geliyor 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 geliyor. Evet. Ayaz geldi bakalım babayla Doğu gelecek mi? Evet. Onları bekliyoruz şu an. Efendim? He? Evet. Arkadaşlar.
Azra hadi gel.
Babayla Doğu hala geliyor. Evet. Ama baban... Oo geliyor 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 geliyor. Geldiler. Bak bak Ayaz, Doğu geldi. Şampiyon geldi.
Evet, bugün son günümüz annem. Allah'ım ya. Doğu geldi. Şampiyon geliyor. Şampiyon.
Ben şampiyon.
Şampiyon geliyor.
Kim şampiyon?
İkiniz de şampiyon. Doğu kaydırak şampiyonu.
Hayır ben.
Yüzme şampiyonu.
Hayır. Gerçek şampiyonu göstereyim ben. Gerçek şampiyonu gösteriyorum. Şampiyon!
Şampiyon. Kaydıraktan yüzme şampiyonu.
Şampiyon!
Hadi biraz daha kayacak mısınız? Ayaz biraz daha kayacak mısınız?
Tamam kayalım gel.
Hadi biraz kayın. Hadi evet evet. Aquapark'ta ki maceramız devam ediyor arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Biraz da ben kayayım ya sonra. Biraz da biraz da ben kayayım. Arkadaş Esri'min sırtı hep soyulmuş çocuklarla kaydırmaktan sürekli. Doğu kendi kayamıyor hala küçük olduğu için. Bizim kucağımızda kayıyor. Haydi bakalım Ayaz. Haydi çok hızlı gel. Doğu, Doğu. Hızlı kay tamam mı? Hızlı kay. Doğu'ya hızlı kay dedim ya şimdi illa hızlı kayacak. Evet şimdi bakalım. Yine önce Ayaz gelecek. Çünkü şu mavide çok süre oluyor arkadaşlar. Ayaz gelmiyor hala göremiyorum. Evet. Evet. Hayır iki tane şey geliyor. Hadi kayın artık çocuklar ya. Neyi bekliyorsunuz? Ay nasıl kaydı? Üstümüze suları hep sıçrattı. Evet Ayaz geliyor. Ayaz, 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 Ayaz. Ayaz. Eh. <laughs> Ayaz nasıl hep sıçrattı suları üstümüze ya. Deniz taştı şu an.
Anne benim.
Şu an deniz taştı. Ay üstümüze hep sular geldi. Şu an denizimiz taştı resmen. Ay herkes sıçratıyor. Ay geldi geldi geldi. İşte şampiyon geldi. İşte şampiyon geldi. Şampiyon kaydırakçı. Aquapark Aquapark Fatih Doğu. Aquapark Fatih Doğu geldi. Ayaz nerede?
Doğu'ya bakın nasıl yüzüyor. Bakın nasıl yüzüyor Doğu. Aferin. Doğu'ya bakın tek başına yüzebiliyor artık. Aferin. Tek başına yüzüyor artık Doğu. Aferin. Ayaz. Ayaz daha kayacak mısınız? Doğu.
Ayaz gel beni boz.